Herkese merhaba arkadaşlar. Benim adım Yiğit Kalmış arkadaşlar. Bugün yeni serimiz, sizlere duyurmamıştım ama bugün yeni serimiz online kafa topuna başlayacağız arkadaşlar. Bu kadar arkadaşlar. İşte öncelikle bugün bir video geldi. Bir ses bu online kafa topu için bir 5-10 beğeni yağdıralım. Bir de bir şey söyleyeceğim. Bugün bir iki video daha gelecek. Dream League gelecek arkadaşlar. Kaç gündür gelmedi zaten. Bugün FIFA geldi. Onu da izlemek istiyorsanız kanalımızda var. Beğen tuşuna basın. Şeyine tıklayın arkadaşlar. Ben çok sevinirim o zaman. Buraya arkadaşlar önce promosyona sese gel arkadaşlar. Sese gel 5K yazarsanız, gönder derseniz, ben daha önce kullandım ben. 5000 altın veriyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Hemen sizlere bekletmeden maçımıza başlayalım. Bir el oynayacağım oyunu. Rakip aranıyor şu an. Mert 8000 bir şey bir şey bir şey bir şey bir şey. Çok altınımız var ama ben bir şey almayacağım, canım öyle istiyor. Yenilmemek aracılığıyla oynamak istiyorum arkadaşlar. Yenilmemek istiyorum. Çünkü altın gidecek. 180 lira mı? Bir şey gidecek. Ha, ben buradayım. Al işte 3 tane şey var. Yenecek oğlum ya. Kesin yenecek ya. Hatta arkadaşlar az önce yükledim oyunu. Bir 5 dakika önce falan. Aha gol. Hadi. Aha sıçtık. Sıçtık. Vur lan. Bak bizi şaşırttı ya. Ben bu hileleri takma oğlum. Bak şimdi bak. İyi izleyin arkadaşlar. Onu ben şaşırtacağım aslında. Lan. Var ya. Aha. Malın bağlantısı yaşanıyor. Vurdum lan. Ay sanki gol. Ay. Al sana gol. Al işte. Oğlum bak beni delirtme lan. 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 Salak beni orada itti. Bu arada vuracağım. Hop. Hadi. Donsun var ya. Direkt vuracağım. Hop. Hadi oldu. Vur vur vur. Oğlum vursana lan. Oğlum vuramadım ama ben atacağım. Atacağım. Lan lan lan. Hadi oğlum. Ah kalbim. Oğlum al sana gol. Al sana gol. Koş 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 koş. Gol yiyeceğim. Hadi lan. Yes. 3-3. Come on man. Atsana oğlum. Yenilmeyeceğim oğlum başta. 5000 altınımı vermeyeceğim. Hem de sana kalbim. Mal.
Whoop. Yes, come on man. The best in the world oğlum. Ay. Dakika bitmiş, kalesini küçüldü. Ve maç bitiyor. Boom. Yeniyoruz arkadaşlar. 5000 altımız. Hayır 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 hayır. Bir tane daha maç yapmayacağım. Hemen arkadaşlar gelirim. 8, 7, 6, 5, 4. Lan. Heh. 4. 9, 5 yeniyorum arkadaşlar. 2, 1. Hadi 10 oldu. 15. Ve maç bitiyor. Boom arkadaşlar. <clears throat> Yanlışlıkla maça girdim. <clears throat> Lazım da biraz neden? Hemen giriyorum. Evet arkadaşlar, böylelikle bölümümüzü bitirelim. Yeni serimiz birinci bölüm arkadaşlar. Promosyon kodunu da verdim sizlere. 6140 oldu arkadaşlar. Kendinize iyi bakın diyorum. Bugün bir iki video daha gelecek. Kanalıma abone olun. 3 abone oldu. Daha da 3 abone oldu. Onu daha da fazlalaştıralım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Man.